Hani
Evet. Biz Esra yeğenimin evine geldik.
Tamam.
Şöyle tabaklarımızı da çekelim.
Kanka Elif istiyor.
İstiyor.
Esra yaprak sarmış.
Hazır püreleri alıyorum şöyle. Püre yediriyorum, banana yediriyorum, muz yediriyorum.
E, çiğ köfte yapmış.
O, o bakış istiyorum bakışı.
Poğaça yapmış. Gelin tatlısı yapmış.
Anne bak, anne bak dişlerimi fırçalıyorum.
Ben de börek yaptım, getirdim.
Anne anne.
Oo, ey.
Bak dişlerimi fırçalıyorum.
Oho, Sema sen de bir merhaba et.
Merhaba.
Sufranın gediği de oturmuş. Merhaba edin hadi.
Bunu da gösterin Elif.
Gül sen de merhaba et.
Elif bunu da göster.
Elif Nur'um zaten nur nur o nur nur nur.
İçecek mi?
Nur.
Kırıldı.
Yoğurt yoğurt gel.
Oho.
Damla.
Aç
Yoğurt yoğurt yoğurt.
Damla.
pıtırcıklarım. Şöyle sofrada diyor Sema Nur çekilmeye değer diyor şöyle.
Ya niye öyle yapıyorsun oğlum, gel.
Bize afiyet olsun.
Beğeniyorum gerçekten. Bunu arkadaşım talip oldu zaten de dedim ki dur dedim biraz etrafındakileri göstereyim.
Evet arkadaşlar, biz çayımızı içtik.
Daha aldığım gün olacaktı.
Hı.
Esra'nın da şöyle çantaları vardı. Neyse Esra sen şuraya çekil, kolunu açık.
Şimdi değil, sade olsaydı belki bu çantayı düşünürdüm. Çok
Şöyle Esra'cığım çanta satıyor.
Aşkım sade istiyorsan şu düz siyahı al.
yani. He?
Sitenin adını söyle, Instagram adresini.
Kanka bunun dokusu gibi değil ya.
Dressing bag.
Ne?
Dressing bag.
Daisy Bank
Fiyat farkı var.
Design mi?
Instagram sayfası.
Bir şuna bak, bir şuna bak yani.
Evet. Döndür aşkım, döndür aşkım şöyle.
O da kalite ama. Ama sadece işte model farklı.
Ama kulpundan
Şöyle yeni
Bak
dolayı böyle
model, yeni sezon.
şunu Chanel de güzelmiş. Tam böyle düğünlük.
şu mu?
Gül göster çantayı bir göster çantayı. Evet.
Arkadaşlar fav, favım oldu ama
Gül siteyi bir daha söyle ki ben beceremiyorum.
vallahi dur düşme yine.
Evet çok güzel.
Tam beyni yandı.
Oo Esra nasıl kaliteli. Aa bu laylon değil, bez gibi.
Bez bez.
Evet şöyle çok güzel.
Kaliteli o çanta.
Annemin reklam yapma şekli.
Çantaları nasılmış
Hmm.
beş altı T V oyunculuğu.
gerçekten?
Kaliteymiş kanka aslan bakma.
Gerçek diyeyim vallahi elime dokunduydum iyi geldi.
O çanta şu an kalite.
Şöyle. Hangisi bakayım göster.
Damladaki. Yani A kalite miydi o?
Evet.
O e, Gül'ün elinde ne kadar Esra?
Şu var şöyle.
O, onlar iki yüz elli lira teyze.
Ha, ikisi de.
üç yüz elli.
Ee,
Şu var yine şu şekilde.
dur bakayım bizim bir nişan tarihi belli olsun da şeyde iki de ben alayım Pınar'a.
Ortaya mı? Bana da alsana kız.
Ee, al bak.
Hediye alsana bana.
He? He?
Bana hediye alsana.
Oho.
Ne?
Sana peşinde kalır.
Bana hediye alsana.
Evet arkadaşlar, ben de bu çantayı beğendim ve bu çantayı almaya karar verdim.
Ee, fiyatını da söyle.
Video
Anne geçmiş doğum günüme bana bir tane çanta alabilirsin.
fiyatını söylemeyelim. Kuzenim bana biraz kıyak geçti.
Tamam alayım.
O yüzden fiyat yok.
He?
<laughs> Getir getir Esra şey Zeynep getir hele şey.
Değil mi? Annem beni hiç tınlamıyor, al diyorum da.
Dur kız çekim çekeyim kız.
Anne! Tınla ablamı alırım de.
Ha. He alırım dedim ya kız, daha ne diyeyim. Al kız beğen bir çanta hadi.
Geç, geçmiş doğum günü bir hediye alabilirsin.
Aç.
He?
Telefonum nerede benim?
Arkadaşlar Semanur çantayı aldı. Evet. Göster Esra eline.
Şu şekilde.
Heh.
Ne çantası bu?
Chanel.
Gül. Alttan eşe, şey,
Chanel.
Evet.
eşekten ince tutabilmek bu olsa gerek.
Chanel ne?
<laughs>
Böyle.
Ben ondan mı boşaltacağım?
Evet. Saçmalama be. Şey var mı?
Ha ne bileyim.
Ha tamam, güzelmiş Sema çantan. O nereden aldın?
Dur bakayım şuna bir ya.
Adax.
O da mı nereden aldın onu?
Niye dolduruyorsun hepsini hemen?
Nişanda mı aldın onu?
Hayır anne, kendim almıştım.
Ha, kendi almış arkadaşlar.
Kanka bu çanta böyle simli, böyle parlak olmasaydı vallahi bunu alırdım senden.
Anne bak.
Onun kulpunu yapacak uzun olması lazım kızım sana.
Anne şöyle yapacağım ya. Ya da şöyle yapacağım gideceğim.
Hadi Esra
Senin öyle bir çanta takman için.
Şöyle tutarım şöyle.
Bak beni bir dinle. Beni senin öyle bir çanta takman için en son beş sene geçmesi lazım.
Şöyle tutarım.
Dur kız.
Ya.
Dur kız.
Şöyle takınca ne oluyor elimde?
Yok bir şey, şöyle koluna da şöyle yapsana ya.
Şöyle yaparım ya da.
Aynen.
Bir telefonla anahtarımı atma.
Neyse olsun, bizim dağınıklığımız Esra. Başladın mı?
Evet.
Damla gel sohbet patla.
Ne oluyor? Seni kurban olurum.
Esra mı vallahi çayını içtik, çok da iyi, bayağı bir şeyler hazırlamış. Ee, bir sitenin adını bir daha söyle. Neymiş ne sitesi kız?
Design Bag.
Design bag.
Design Back. Design Bag Instagram adresi.
Ne alaka Esra?
Çanta.
Tasarım çanta.
Neden tasarım çantası ve design bank? Türkçeyi neden kullanmıyorsun?
Öyle aklıma.
Esra e, şey, soy ismini versen daha iyi, mantıklıydı. Hiç değil, tanırlardı seni.
Olsun. <laughs> Gene tanıyorlar beni.
Neydi? Soy
Senin iki tane mi şeyin var şimdi? Bir çanta adresin, bir de
Kadir ne?
Bir çanta hesabı, bir de kendi hesabım, evet.
gelin.
Bu mu?
Ha, itme dur.
Dur.
O da ben sana mama yapacağım. Otur bakalım.
Esra'nın evine geldik vallahi. Biz de oturuyor.
Damla yapma. Snap çekiyor hayatım, yapma.
Şöyle biz dağıttık evini. Evi çok güzeldi. Süslüydü, püslü. İtme.
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
Değil mi Esra? Esra'nın kaynanası da şeye gitmiş, koya gitmiş. Cenazemiz vardı arkadaşlar. Ee, buna da oradan hepsinin e, başı sağ olsun. Belki seyredirlerdir. İlla ki değil mi?
Aynen.
Ee, geçen teyzen de şeydeydi.
Efendim.
Ayşe'nin şeysi. Medine'nin oradaydı.
Ne vardı da orada?
Orada oturmaya gelmişler.
He, olabilir.
Hatice. Hatice dedi mi?
Hı hı.
Hatice. Oraya gelmiş. Orada bayağı kalabalığıydı. O da senin gibi bayağı bir hazırlık yapmış. Bir şeyler yapmış. Öyle işte.
Ay, ha?
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Biz de oturuyoruz. Sohbet, muhabbet. Gitme saatimiz de geldi inşallah. Ee, sabahın böreğimi çektim ya, onun üstüne de bunu ek yaparım inşallah.
<laughs> Eline sağlık, böreğin de güzel olmuş.
Allah Allah emanet olsun. Seninki kadar güzel olmamış. Seninkiler daha güzelmiş.
Olsun.
Esra bir çiğ köfte yapmış.
Bir daha gelsin beni de bana da yapacak.
İnşallah.
Malzememi ben alayım. Söyle bana malzemesini.
Tamam.
Hem yirik hem de kızlar da gelir.
Tamam teyze.
Ee, Esra'yla aramız yakın ama Esra hiç gelmiyor arkadaşlar.
Yaparız inşallah.
Şikayet edeyim ben size.
Evden çıkmıyor ki.
He he. Çık gayrı canım.
<laughs> Çıkarım ya.
He he. Sen bile iş görmüyorsun. Teyzengile gidiyor mu?
Çalışıyor. Oraya da gitmiyorum ki. Bir yere git.
Perihan'a.
Oraya da gidemiyorum valla.
Ha, siz gidin o zaman canım. Şey altınları da götürün oraya.
İnşallah. Kapatayım.
Ee, tamam. Tamam.
Ha.
Ama evet. Fatih İstanbul Vergi Dairesi'ndeyim. Ee, İstanbul'un en büyük vergi dairesi. Mirasçılık, e, cezalar, e, vatandaşlık görev şeyleri hepsi burada yapılıyor. Şimdi arkadaşlar geldim. Oğlumun bir borcu varmış, onu yatırdım. Biraz da bilgi aldım. Çok güzeller. Çalışanlar çok iyiler. Evet. Şu anda ablam görünmüyor. İstanbul, İstanbul Daire Başkanlığı. İçi de çok büyük. Çok güzel çalışanları. Çok özen gösteriyorlar. Çok dil döküyorlar insanlara. Evet, şöyle burası da Emniyet Karakolu durağı. Şeyimize geldi. Metroda geliyor. Merhaba. Şirinevler. İnsanlar karda, kışta, kıyamette. Şirinevler merkez. Geldik çok şükür. Bayağı da hava bugün soğuk.
Okudu. Hı. Bunlar şöyle.
Lütfen bağışlarınızı esirgemeyin. Yalvarıyorum size. Yavrum cihazlara bağlanmadan yaşama umudu olan Zolge S M A'ya kavuşsun. Bir anne olarak sizlere yalvarıyorum. Barış sizin de evladınız. Lütfen görmezden gelmeyin. Desteklerinizi esirgemeyin. S M A tip bir ölümcül kas hastası yavrum Barış'ın çaresi sizlersiniz. Barış'ın ilacına kavuşabilmesi için lütfen bağışlarınızı esirgemeyin. Lütfen görmezden gelmeyin. Desteklerinizi esirgemeyin.
Burası ayrı çocuklar ayrı.
S M A tip bir ölümcül kas hastası yavrum Barış'ın çaresi sizlersiniz.
Samet.
Barış'ın ilacına kavuşabilmesi için lütfen bağışlarınızı esirgemeyin. Yalvarıyorum size. Yavrum cihazlara bağlanmadan yaşama umudu olan zor
Evet.
Tüm insanların onurlu, güvenli ve özgürce yaşamaları için çabalayan kardeşlerimizi muvaffak kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Bugün cuma.
Hutbemi Nasr suresinin mealiyle bitiriyorum. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördü. Onu tesbih et ve ondan bağışlanma dile.
Allah'ım yarabbim. Bakar mısınız arkadaşlar?
Şüphesiz o tövbeleri çok kabul eder. Değerli cemaatim, vaazımızın sonunda da hatırlattığımız gibi bu namaz çıkışı sizler cemaatimizden bahçelerde bulunan bir takım camilerimiz, Kur'an kurslarımız, eğitim ve hayri faaliyetler için yardım talep edilmektedir. Yarınlara yatırımlar yapıyoruz düşüncesiyle sık ve sık Allah rızası için güzel bir yardım yapalım. Dışarıda namaz kılan kardeşlerimiz camimize bakarak istikametlerini çok düzgün ayarlasınlar ve namazlarını eda ettikten sonra hasırları uygun bir şekilde katlayıp camimizin kapısına verene kadar bir zahmet etsinler. Kâle aleyhissalâtu vesselâm, "Ettâibu minez-zenbi kemen La zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve eselullah li ve lekum.
Allah bütün Müslüman aleminin e, namazını, ibadetini, cumasını mübarek etsin, kabul etsin.
Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu sallu aleyhi ve sellimu teslima.
İbadetlerini dışarıda kılıyorlar. Ne güzel. Allah herkese nasip etsin.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara
Kılmayanlara da nasip etsin. Aha bak.
ülkemizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru.
Hiç bu tarafa işaret yok.
Bize dünya ve ahirette mutluluklar ihsan eyle. Bizi, ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah affettir. Allah'ım bütün cumalarımızı kabul eyle. Bütün ibadetlerimizi kabul eyle.
Allahu Ekber.
Ne güzel. Sana ruhunu huzur veriyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah'ım.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Güzelliğe bakar mısınız?
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Bu tarafta hiç yok bir şey.
İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Şirinevler merkez.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ.
Allah ya Rabbi. Herkese iman koyuyorum ya Rabbi.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne güzel şey. Bak dışarıda soğukta kılıyorlar.
Allahu Ekber.
Allah'ım kabul eyle. Onların mükafatı, dışarıda kılanların mükafatı daha büyük.
Allahu Ekber.
Şöyle Atatürk'ümüzün şeysi var. Abi, resmi, heykeli. Ağaçlar var. Evet. Daha biz evimize ulaşamadık. Hindiler, yılbaşı için hindi gelmiş.
Büyükçekmece Gölü. Evet, harika. İndiler. Allah, herkes hazırlığını yapmış. Çok güzel bir tatil köyü gibi. Burada oturanlar çok şanslı. Az kaldı evimize. Ee, bir, iki, üç, dört durak galiba. Dört durak kaldı evimize. Şöyle manzaramızı da çekeyim şöyle. Evet. Çekmece Gölü, martılar. Şuralarda bizim yediğimiz çukurlar da vardır. Gelsek de toplasak. Ama arkadaşlar gerçekten çok soğuk vardı bugün. Dışa çıkmayan bilemez. Evin içinde ben e, dışarıda hiç soğuk yok biliyordum ama e, dışarıda bayağı bir soğuk var. Ha, bunu vermiş orada. Evet. İstanbul Caddesi'ndeyiz şu an. Şöyle manzaramızı çeke çeke gideyim işte. Harika.